Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 23 Mayıs 2024 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün tepkilerinizi ortaya koyma noktasında gereğinden fazla sert yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Alınganlıklarınızı bir kenara bırakmalı ve anlaşılabilir adımlar atmanın yollarını aramalısınız. İçinde bulunduğunuz durum karmaşık olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Biraz daha dengeli olmaya çalışın. Bugün kendini fazlasıyla romantik hissedebileceğin bir gün. Özellikle karşına çıkan donanımlı insanların üzerinde bıraktığı etkinin yavaş yavaş farkına varacağı benziyorsun. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, kalbinin sesini dinlemen olacaktır. Her ne kadar bugüne kadar mantığıyla hareket eden bir insan olsan da, zaman zaman duygularınla karar vermekten çekinmemen gerektiğini hatırlatırım. Öte yandan iş hayatınla özel hayatını birbirine karıştırmamanı tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Sınırların yeniden belirlenmesi gereken bir sürece giriyorsunuz. Düşünceleriniz sürekli olarak değişim göstermekte. Biraz daha sabırlı olmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmalısınız. Mantığa yatkın olmayan her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Sakinliğinizi korumayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidecek. Keyif alabileceğiniz bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek karmaşıklıklar yaşanabilir. Gelir ve gider arasındaki sorunların kısa zaman içerisinde çözüme kavuşma ihtimali var. Biraz tutumlu olmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, pozitif enerjilerin etkisini yoğun bir şekilde hissetmeye başlıyorsunuz. Olumlu durumlarla karşı karşıya kalacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. İyimserliğinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Güven duygusunun önemini son derece hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Bu gibi durumlarda özellikle kuracağın ikili ilişkilerde sana tavsiyem, karşı tarafın sana karşı net olmasını istiyorsan, senin de karşı tarafa karşı net olman olacaktır. Bu sayede kuracağınız ilişkilerin bağlarını güçlendirebilir, birlikte özel anlar yaşayabilirsiniz. Öte yandan aile ilişkilerinde son zamanlarda yaşanan sorunların yavaş yavaş ortadan kaybolduğunu hissedebilirsin. Bu durum cesaretini toparlamana büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda iyimser yaklaşımlarınıza ihtiyaç duymaya başlayacaksınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gerekiyor. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir.
İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapın. Bugün, maddiyatla ilgili koşulları değiştirmekte zorlanmayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gereken bir gün. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren konularda beklenmedik fikirler ortaya koyabilirsiniz. Yaklaşımlarınız söz konusu olduğunda elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. Kendinizi doğru ifade etmeniz gereken bir gün. Aksi halde her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamanız gerekiyor. Kendini fazlasıyla alıngan hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum özellikle gireceğin ikili iletişimlerin tartışmayla sonuçlanmasına neden olabilir. Fakat bu gibi durumlarda sana tavsiyem, ilk etapta sakinliğini koruyup ardından kendi tavırlarını ve hislerini değerlendirmen olacaktır. Bu sayede ilişkilerini yıpratmadan sorunlarını çözüme kavuşturman mümkün. Öte yandan içinde bulunduğun duygu durumunu aile bireyleriyle paylaşman ve farklı fikirler duyman, kendine dışarıdan bakabilmek adına iyi bir fırsat olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni ve beklenmedik adımlar atma konusunda heveslisiniz. Olgun tavırlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkinize vermiş olduğunuz değerin de belirleyici olabileceğini unutmamanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi her açıdan daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Mesleki olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Gelir ve gider arasındaki sorunların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanlarla bütünleşme arzunuz bir hayli yüksek. Kendinizi psikolojik açıdan çok da iyi hissetmiyorsunuz. Sezgilerinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Dengeler ne kadar karmaşık olursa olsun, üstesinden gelmeyi başarabileceğiniz bir süreçtesiniz. Adım adım ilerlemeniz gereken bir gün. Bugün, hayatını rayına oturtmak adına birçok motivasyon kaynağı bulabileceğin bir gün. Özellikle günlük rutinlerin ve sevmediğin alışkanlıklarından kurtulmak adına atacağın adımlar, moral ve motivasyonunun büyük ölçüde artmasına yardımcı olabilir. Sana tavsiyem, pozitif enerjinin yok olmasına izin vermemen olacaktır. Bu sayede uzun süredir yoluna koymak istediğin işlerini ve planlarını tekrar gözden geçirip en doğru seçimleri yapabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha pozitif hissetme ihtimaliniz var. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermenin yollarını aramalı ve elinizden geleni yapmalısınız.
Dengeleri lehinize çevirmeniz, sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, genel olarak istediklerinizin karşılığını alabileceksiniz. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Sorunların ve sıkıntıların yavaş yavaş son bulma ihtimali var. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına alabildiğiniz sürece sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, duygularınızı ve kararlarınız arasında mutlaka denge kurmaya çalışmalısınız. Otorite konumundaki kişilerle aranızda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atamadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamanız gerekiyor. Enerjinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabilirsiniz. Oldukça şanslı ve pozitif olacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle sosyal çevrendeki insanların enerjilerinin yüksek olması senin de enerjini arttırmanda büyük ölçüde etkili olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, enerjini kendine saklamak yerine özellikle iş hayatında kendini ön plana atman olacaktır. Bu sayede hedeflerin adına gerçekçi adımlar atabilirsin. Fakat çevrendeki enerjini tüketen insanlarla olan ilişkilerini tekrar gözden geçirmeni öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Odak noktanızın sürekli olarak değişim gösterme ihtimali var. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Sakinliğinizi korumanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, anlaşılabilir adımlar atmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Tepkileriniz konusunda abartıya kaçtığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün, maddi anlamda herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iletişim ve haberleşme konusunda herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Arzu ettiklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olursa olsun, istediğiniz sürece üstesinden gelebileceğinizin de farkında olmalısınız. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir gün. Sosyal ilişkilerinin son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle özel hayatına dair kuracağın ilişkilerde karşı taraflar ile fazlasıyla uyumlu olduğunu hissetmen mümkün. Bu durum sayesinde yeni arkadaşlıklar edinebilir, sosyal çevreni bir hayli genişletebilirsin. Fakat aynı iletişim gücünü iş yerinde ortaya koymaktan çekinmen mümkün. İş arkadaşlarının neden olacağı bu durumun moralini düşürmesine izin vermemeni öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kontrolü elinizde bulundurmakta zorlanmayacaksınız.
Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atarken zorluk yaşama ihtimaliniz de var. Enerjinizden net olarak yarar sağlamanız gereken bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün her şeyi yeniden ele alacaksınız. Düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Genel olarak çabalarınızın karşılığı alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni bir haber alma ihtimaliniz var. Amaçlarınızın dışına çıkmayacak ve istediklerinize daha kolay ulaşma fırsatı elde edeceksiniz. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, karmaşıklıktan uzak durmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Düşünceleriniz farklılık gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Düzensizliklerin son bulmasını sağlamanız gerekiyor. Kontrolü elinizde bulundurun. Bugün, duygularının ani bir şekilde değişim gösterdiğini hissedebileceğin bir gün. Bu nedenle çevrendeki insanlarla kurduğun ilişkilerde zaman zaman kırıcı olabilirsin. Fakat sana tavsiyem, sorunları daha da büyütmeden çözüm yolu bulmak adına uzlaşmacı bir tavır takınman olacaktır. Bu sayede sevdiğin ve değer verdiğin ilişkilerini yıpratmadan hayatına devam edebilirsin. Öte yandan gününü sonlarına doğru romantik bir teklif alman mümkün. Anın tadını çıkarmanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda çevresel koşullara uygunluk göstermek isterken ilişkinize karşı karmaşık yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Duygusal sınırlarınızın bilincinde olmanız gerekiyor. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tavırlarınızı biraz daha belirlemeye çalışmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alma şansınız var ancak bunun için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Olumsuzlukların tamamen son bulmasını sağlamanız gerekiyor. Bugün, maddi anlamda ufak tefek hatalar yapabilirsiniz. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışında hareket etmediğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi her açıdan daha şanslı hissedeceksiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamayı da başarabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bu da daha da zorluk yaşamanıza neden olabilir. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. Gireceğin ikili iletişimlere karşı dikkatli olman gereken bir gün seni bekliyor. Özellikle bir partnerin varsa, aranızdaki ufak anlaşmazlıkların aniden tartışmaya dönüşmesi an meselesi. Bu nedenle kuracağın ikili iletişimlerde uzlaşmacı ve anlayışlı olmanı öneririm. Aksi takdirde ortada büyütülecek bir mesele yokken kendini büyük sorunların ortasında bulabilirsin. Bunların yanı sıra her şeyden bunaldığında ailenin yanına gidebileceğini unutmaman gerektiğini hatırlatırım. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken zorluk yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa üstesinden gelmeye odaklanmalısınız.
Problemlerin son bulmasını sağlamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızda ufak tefek anlaşmazlıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Sorunlar üzerinde etkinlik göstermeniz gerekmekte. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Sakinliğinizi korumaya çalışmalı ve çıkar yol aramalısınız. Hata yapmamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmaya çalışmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Anlaşılabilir adımlar atmanın ne kadar önemli olabileceğini de unutmayın. Düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Geçmişte yaptığın finansal yatırımların olumlu sonuçlanacağı bir gün seni bekliyor. Bu nedenle uzun süredir çıkmak istediğin alışverişe çıkarak kendini şımartabilirsin. Öte yandan başarılı sonuçlanan yatırımların cesaretinin artmasına ve girişimci ruhunun ön plana çıkmasına neden olabilir. Sana tavsiyem, cesur kararlar vermekten kaçınmaman olacaktır. Fakat çevrende sürekli negatif fikirlere sahip olan insanlarla olan ilişkilerini tekrar gözden geçirmeni öneririm. Bu ilişkilerinin seni gitgide aşağı çekmesine izin verirsen, planların istemediğin gibi sonuçlanabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. Birlikteliğinize verecek olduğunuz değerin de her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan canınızı sıkabilecek ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütmekten de kaçınmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gerekmekte. Bugün, parasal sınırlarınızın bilincinde olmalı ve abartıdan olabildiğince kaçınmalısınız. Adım adım hareket etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Yaşanabilecek tüm sorunların önüne geçmek isteyeceksiniz ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Yüksek tempolu bir güne hazır olsan iyi olur. Özellikle iş yerinde üstleneceğin sorumluluklar her ne kadar yorucu olsa da, kazanacağın deneyimler ve üstlerinle kuracağın ilişkiler açısından oldukça yararlı olabilir. Bu nedenle hırslı bir şekilde elindeki projeleri bitirmeye odaklanmalısın. Öte yandan gün içerisinde geçmişten gelen bir aile dostuyla karşılaşman mümkün. Bu tesadüf moralini bir hayli arttıracağa benziyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza huzuru ve mutluluğu elinizde bulundurmak isteyeceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve ilişkinize yönelik adımlar atmalısınız. Bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gerekli olan adımları atmakta zorlanmayacaksınız.
Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, finansal olarak biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Elde etmek istediklerinize ulaşma şansınız bir hayli fazla. Odaklanmanız sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda ufak tefek hatalar yapabilirsiniz. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gerekiyor. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını istiyorsanız, yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeniz gerekmekte. Atacak olduğunuz adımları biraz daha dengelemeye çalışın. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, kendini ifade etmenin oldukça zor olduğunu hissedebileceğin bir gün. Özellikle sosyal hayatında kurduğun ilişkilerde kendini rahat hissetmiyor olabilirsin. Bu nedenle sana tavsiyem, kendinle baş başa kalabileceğin zamanlar yaratıp iç sesine kulak vermen olacaktır. Öte yandan sahip olduğun boş vakti evini tekrar dizayn etmek için değerlendirebilirsin. Hayatına dair bu tarz ufak değişiklikler yapman enerjini biraz olsun arttıracaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Düşündüklerinizi gerçekleştirmek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Duygusal yoğunluk söz konusu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sorunlarla mücadele etmek istiyorsanız, atacak olduğunuz adımları ona göre atmanız gerektiğini de unutmayın. Olumsuzlukların tamamen geride kalması için harekete geçin. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Her şey için biraz daha sabırlı olmanız gerekmekte. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, herhangi bir sorun yaşamayacaksınız ancak her şeyden kolay etkilenen yapınız, karmaşıklıkla karşılaşmanıza neden olabilir. Hassas yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamadan önce kendinizi frenlemeniz gerektiğini de unutmayın. Çevrende gelişen ve kontrolünün elinde olmadığı olayların canını bir hayli sıkabileceği bir gün seni bekliyor. Fakat sana tavsiyem, enerjini düşürmemen olacaktır. Çevrende gelişen durumlara etki edemiyorsan, bu nedenle canını sıkman hayatını sekteye uğratmaktan başka bir şeye yaramayacak. Öte yandan içerisinde bulunduğun durum hakkında dışarıdan bir gözden yardım alman, en azından nasıl bir yol izlemen gerektiğiyle ilgili sana fikir verecek ve kısa vadede olsa da kafanın rahatlamasına yardımcı olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikteliğinize odaklanmak isteyeceksiniz. Pratik yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Detayların da her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meseleler üzerinde etkinlik göstermeye çalışacaksınız.
Çabalarınızın karşılığını almaya başlayacaksınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceksiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Olumsuzlukların son bulması için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Sabırlı olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.